Buyurun.
Semih Bey, Semih Bey. Başkanım, başkanım.
Bir saniye, bir saniye.
Biraz daha böyle alabilirim.
Sen biraz sağa kay, tamam. Bir saniye.
Evet. Evet, öncelikle Elazığ maçtan önce Elazığ, Malatya acımız büyük.
Bir maçın değerlendirmesini alabilir miyiz?
Acıyı paylaşıyoruz. Bütün merhumlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm yaralılara da geçmiş olsun diyoruz. Açıkta kalan, soğukta kalanlara da elimizden geldiğince destek vermenin sözünü veriyoruz. Fenerbahçe olarak e, yaptık, yaparız. Ne gerekliyse devletimizin, milletimizin emrindeyiz. Bunu bir kere daha söylemek isteriz. Bu acılar gölgesinde ne kadar futbol konuşulursa o kadar konuşabiliriz. Ersun Hoca'yı başta olmak üzere tüm takımımızı gönülden kutluyoruz. Hakikaten çok iyi, çok güzel, sonuca odaklı bir futbol sergilediler. Dolayısıyla mutluyuz. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyoruz.
Hafta ortası Vedat Muriqi e, niyet okutularak P V D K'ya sevk edildi. Sonra e, karar Fenerbahçe'nin lehine çıkar gibi bir algı yaratıldı medyada. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, esasında cevap sorunun içinde niyet okumayla yapıldı ama bu Fenerbahçe'de ilk mi? Değil. Biz bu filmi çok gördük. Yaşıyoruz da. Niyet okumayla, hatta zoraki itelemeyle hakem e, kararında var denilerek ki hakemin burada hiçbir etkisi olmaması gerekir ki öyle de. Gözlemci raporunda, temsilci raporunda olmayan bir şeyi sevk ettiler. Hani tabir yerindeyse kaybettirip sonra buldurduk diye sevindiler. Ama biz bunların hepsini biliyoruz. Neyin ne olduğunu da biliyoruz. Kimlerin niye sevk ettirdiğini de biliyoruz. Bu daha önce de e, söylediğimiz gibi dört on yedi kültürü. Bununla birlikte Kayseri'de yerde yatan oyuncuyla girdiği diyalogtan dolayı hiçbir raporda gözükmeyen Emre'yi ite kalka sokmaya, göndermeye çalışanlar niye diye sorduğumuzda ya biz biliyorduk da emin olmak için gönderdik diyenler. Bunlarla mücadelemiz devam edecek ama bunlarla birlikte biz de sizdeniz, biz de sizdeniz diyenler var. Onların da farkındayız. Camı kırıp ondan sonra kapının önünden camcı diye geçenler var. Fenerbahçe Spor Kulübü büyüktür. Her şeyin farkındadır. Her şeyi bilir, görür, duyar. Zamanını bekler. Eminim Ali Başkan bu zor süreçlerden sonra çıkar, sineye millete, taraftara döner, camiasına neyin ne olduğunu çok iyi anlatır. Bu kooperatif yapının içinde, içerisinde Fenerbahçe'ye hizmet eden insanlar da var. Dolayısıyla en acısı, en acıtanı da o. Ama bir de tekrar söylüyorum, biz her şeyin farkındayız. Dost gibi gözükenler, durumdan vazife çıkartanlar var. Fenerbahçe'nin büyüklüğü, Fenerbahçe'nin rakibi, rakipleri yüzyıllardır mücadele ettiklerimiz belli. Ama bir de son zamanlarda Fenerbahçe'nin büyüklüğünü tatmayanlar var. Onlara da buradan ikazımız olsun. Fenerbahçe ile bu diyaloglara girmemelerinde kendi açılarından fayda vardır.
Sayın Özsoy, e, zor bir fikstüre giriyor Fenerbahçe. Trabzonspor'la karşılaşacaksınız. E, sonrasında da yine zor bir fikstür Fenerbahçe'yi bekliyor şampiyonluk yarışında.
Siz de takdir edersiniz ki her maç zor artık. İlk yarı bizim mağlubiyetlerimiz hiç ummadığımız evimizde Antalya, galibiyeti olmayan Kayseri'ye gelmişti. Dolayısıyla her maç zor. Ama Trabzon deplasman olarak şu anda bulunduğu konum itibariyle de zor bir deplasman. Oraya Güçlü, kuvvetli, galip bir şekilde gidiyoruz. İnşallah galip gelip geleceğiz.
Semih Bey, limit artışı ile ilgili şu anda gelinen son nokta nedir? Fenerbahçe taraftarı transfer yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bunu merak ediyor. Birinci sorum bu. İkinci sorum da Ali Bey canlı yayında demişti ki e, bütün başkanlarla Mustafa Bey'le de canlı yayına çıkalım demişti. Dün cevap verdi. Ali Bey'le canlı yayına çıkabileceğini söyledi. Bu konudaki düşünceleriniz nedir?
O zaman görev size düşüyor. Organize edin. Madem Mustafa Başkan da e, bunu böyle dedi. Umarım demiştir. Dedim de der sonra kabul de eder inşallah. Dolayısıyla her ortamda Ali Başkan gelir onlarla birlikte. Bir olmak anlatırız, konuşuruz. Biz devletimize niye niye yaptın hiçbir zaman demedik. İyi ki yaptın dedik ama bize uymuyor. Uymanın yolları. Limit, sizin de söylediğiniz gibi limitte. Bütün imkanları seferber ettik. Ali Başkan ve ekibi. Bunların doğrultusunda olabilecekse, bunu da biz yapabileceksek biz yaparız. İnanın kuruşlarla hesaplıyoruz. Fakat öyle bir yapı var ki karşımızda zaten ölçüp biçip biraz taştığını, biraz arttığını görünce geri çekiyor. Dolayısıyla yapılabilecekse biz yapacağız. Ama biz Fenerbahçe olarak mücadelemizi sonuna kadar götüreceğiz. Velev ki yapamadık. Bu takım fazlasıyla yeter. Ersun Hoca ve oyuncuları burada şampiyonluğu çok rahat getirirler. Şunu herkes bilmeli ki biz güneşi doğduğu yerde karşılamaya hazırız. Sonuna kadar gideriz. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler.